İş hayatı değişiyor. Getirdik. Ama neler değişiyor iş hayatında? Şimdi iddia o ki mesailerden izinlere, ücretlerden diğer haklara kadar pek çok değişiklik söz konusu, düzenleme söz konusu. Biz de e, bu iddiayı Murat Bey'e soralım istedik. Murat Bey, şimdi ben şunu soracağım. Bir işçi olarak bu değişim neler, nerelerde olacak? İşçilerden yana mı olacak, patronlardan yana mı olacak?
Evet Dilek Hanım, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ee, iş kanunu, iş kanununda, iş kanununda değişiklik yapılmasına ilişkin bir süredir e, bir çalışma vardı.
Teşekkürler, sağ olun.
Yavaş yavaş şekillenmeye başladı. E, İş kanununda neden bir değişiklik yapılma ihtiyacı hissedildi? Biliyorsunuz İş Kanunu iki bin yirmi üç yılında on Haziran'da yürürlüğe girmişti. O tarihten bugüne kadar e, çalışma hayatının dinamik olması nedeniyle e, birçok sıkıntı yaşanmaya başlandı. Özellikle e, geçmiş dönemde yaşadığımız pandemi süreci gibi önemli bir süreçte e, çalışanların önemli bir kısmı uzaktan çalışma, evden çalışma, kısmi süreli çalışma gibi e, literatürde çok fazla mevzuatsal düzenlemesi olmayan bir takım çalışma modellerini denemiş olduk.
Hı hı.
Tabii çalışma hayatı dinamik olması nedeniyle e, bir takım ihtiyaçları da iş kanunu karşılayamadığı için bununla ilgili şu anda bir çalışma meclisinde başlatılan bir çalışma var. E, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında bir komisyon tarafından.
Bu artık iddia değil o zaman Murat Bey. Var böyle bir çalışma diyebiliriz, öyle değil mi?
Evet evet uzun zamandır böyle bir çalışma var.
Tamam.
İş kanunun yeniden revize edilmesine ilişkin.
Hı hı.
Çünkü İş Kanunu'nda şöyle bir e, temel sorun var. İş Kanunu yüz yirmi iki maddeden oluşuyor.
Hı hı.
Birkaç tane ek madde, geçici madde ve mülga madde var. yüz yirmi iki maddeyle günümüzdeki çalışma ilişkilerinin tamamını düzenleme imkanı maalesef e, çok söz konusu olmuyor.
Yok.
Çünkü yeni yeni e, çalışma hayatında meslekler ortaya çıkıyor, çalışma ilişkileri e, gelişiyor.
Hı hı.
Artık biraz önce de söylediğimiz gibi evden çalışma, uzaktan çalışma, platform çalışma dediğimiz işte özellikle online çalışma modelinin olduğu yeni çalışma modelleri çıktı.
Hı.
Peki aslında bu e, iş kanunu düzenleme yapılma ihtiyacı aslında şundan doğuyor. E, birçok konu düzenlenmediği için idari denetim yapan yani teftiş kurullarının e, düzenlemeleri ile yargının bakış açısının birbirinden farklı olmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Örneğin şöyle bir örnek verecek olursak, e, kanunda en fazla günlük çalışma süresi on bir saat olarak belirtiliyor. Gece çalışmasında da yedi buçuk saatin üzerinde olması durumunda yargı bununla ilgili bir mesai uygulaması yapılması gerektiğine karar veriyor ama kanunda bununla ilgili bir düzenleme yok.
Hı.
Yargı böyle karar verdiği için uygulama haline gelmiş. Yine e, izinlerle ilgili mesela bir parçasının çalışanlar için en az on gün uygulanmasına ilişkin bir düzenleme var kanunda. Bu niye yapılmış? Geçmiş dönemde biliyorsunuz ulaşım sektörünün çok gelişmemesi, hava yollarının bu kadar yaygın olmaması nedeniyle E, kanun yapılırken işte diyelim e, İstanbul'da çalışan birisi Kars'ta yaşıyor diyelim ailesi. Yıllık izine gittiği zaman en az bir parçası on gün olsun ki işte birkaç gün yolda geçecek, en azından ailesi de birkaç gün geçirsin düşüncesiyle yapılmış ama günümüzde artık e, bir parçasını on gün kullanmamaya ilişkin talepler işçilerden gelmeye başladı.
Hı hı.
Çünkü genelde genelde insanlar şöyle düşünüyor, yani beş gün izin alıp cumartesi pazar çalışılmıyorsa iş yerinde bunları da birleştirip dokuz günlük bir izin yapmak veya işte Cumhuriyet Bayramı gibi, on beş Temmuz gibi, yirmi dokuz Ekim gibi e, hafta ortasına gelen ulusal bayram ya da genel tatil günlerinin sonrasında birkaç gün izin kullanarak e, bu izinleri birleştirip parça parça kullanmayı tercih ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bunun gibi ihtiyaca cevap vermeyen birçok alan var. Yine tabii bu e, iş kanunu e,
Bir de kırk saat meselesi Murat Bey, onu da sorayım. Çalışma saatleri kırk saate düşürülecek deniliyor. Bu doğru mu?
evet, bununla ilgili biliyorsunuz e, bundan önceki Bakan Vedat Bilgin zamanında da bir kırk saate düşürülmesine ilişkin bir Sayın Bakan'ın bir beyanı olmuştu.
Hı hı.
Bunun üzerine yine tartışmalar başlamıştı. Avrupa'da bazı ülkelerde buna ilişkin düzenlemeler var ama Türkiye için tabii çalışanlar açısından kırk saat olması iyi ama işverenler açısından düşündüğünüz zaman çok iyi sonuç doğurur mu bilemiyoruz.
Hı hı.
Şundan dolayı şu anda Türkiye'de ortalama çalışma süresi elli nokta iki, yani elli saatin üzerinde.
Hı.
Yani kırk beş saat haftalık çalışma süresi, bunun üzerine yaklaşık beş nokta iki saatte fazla mesai yapılıyor. Çünkü yeterince çalıştırılacak insan bulamadığı için mevcut çalışanlara mesai yaptırmak yoluyla bu hizmet görülmeye başlanıyor.
Evet.
Dolayısıyla eğer kırk saate düştüğü zaman artık o beş saat mesai yerine on saat mesai yapılma gibi bir ihtiyaç ortaya çıkabilir.
Hı.
Bu defa da işveren maliyeti artıyor. Çünkü normal rutinde verdiğiniz ücretle mesaiye kaldığı zaman verdiğiniz ücret biraz farklı. yüzde elli arttırarak ya da yüzde yirmi beş arttırarak duruma göre ücret veriyorsunuz ama e, iş kanununda bununla ilgili bir çalışma olduğunu söyleyebiliriz eskiden beri kırk saate ilişkin. Çünkü şu anda Deniz İş Kanunu'na göre e, deniz sektöründe çalışanlar kırk sekiz saat, diğer sektörlerde çalışanlar için de kırk beş saat bir süre var.
kırk beş saat.
Basın kanununda da bununla ilgili herhangi bir süre öngörülmemiş ama Borçlar Kanunu ve diğer kanunlar esas alınarak orada da bir kırk beş saatlik düzenleme var diyebiliriz. Muhtemeldir ki önümüzdeki süreçte bu çok tartışılacak bir konu.
Evet, şimdi şunu da sorayım. Hem büyük şehirlerdeki bu trafik meselesiyle beraber zaman zaman da gündemimize geldi. İşte memur saatinin farklı saatlerde olması, çalışma saatleri açısından soruyorum. Mesela dokuz beşin değiştirilmesi gibi. Sizce bu düzenlemede böyle bir durumda yer alır mı? Bazı sektörlerde saatlerin saatlerle oynanması mesela.
Evet, bu çok uzun zamandır tartışılıyor ve muhtemelen biraz e, esneme verecek.
Konuşuluyordu.
Yani kanun sektör sektör şu saatte başlar bu saatte biter demeyecek ama bunu işverenlerin veya kamunun esnetmesine imkan verecek bir düzenleme yapacak.
Hmm.
Şundan dolayı diyelim İstanbul için, biz de İstanbul'da yaşadığımız için herkes sabah yedi gibi çıkıyor.
Evet.
sekiz sekiz buçuk bandında çeşitli iş yerlerinde, bazılarında sekiz buçukta başlıyor, bazılarında sekizde. Herkes aynı saatte çıktığı için ciddi bir trafik yoğunluğu yaşanıyor.
Evet.
Akşam da aynı saatte çıktıkları için burada bir esnek çalışma modeline geçilebilir. Bazı iş yerleri için mesela sabah saatlerinde hiçbir yoğunluk olmuyor. Mesela orada on on buçukta başlar. Akşam belli birazcık daha geç bitebilir veya e, imalat sektörü hariç olmak üzere veya sanayi sektörü hariç olmak üzere hizmetler sektöründe e, evden çalışma, uzaktan çalışma ya da platform çalışma dediğimiz mesela e, yazılım şirketleri yaygınlaştı, bilişim sektöründe çalışanlar yaygınlaştığı için bunların uzaktan çalışması ya da evden çalışmasına ilişkin e, düzenleme var, imkan veriyor ama ayrıntılar çok net belirtilmemiş.
Hı hı.
Yani mesela evden çalışan birisi için ara dinleme nasıl planlanacak?
Hı hı. Hı.
Öğle arası nasıl planlanacak? Veya diyelim siz uzaktan çalışan birisiniz. Genel müdürünüz size akşam sekizde yarın bir bakar mısınız dedi, bir mesaj attı.
Hiç bakmak istemiyorum öyle durumlarda Murat Bey.
Tabii genel müdür atınca
<laughs>
<laughs> yani o zaman ne oluyor? Mesela çalışan birisi olarak bir imalat sektöründe veya hizmet sektöründe çalışıyorsunuz. O anda boşluk oluşunca ya yarına bırakmayayım hemen cevaplayayım diyebilirsiniz.
Evet.
Acaba bu mesai hesaplaması nasıl yapılacak?
Bunlar önemli.
İşte hangi saatler mesaiye girecek gibi çalışma hayatıyla ilişkin birçok konunun açıklığa kavuşturulması gerekiyor. Muhtemelen günümüz şartlarını karşılayan, birazcık pandemi de bize ciddi bir örnek oldu.
Hı hı.
Bu tip durumlarda da
Bir de Murat Bey şunu da söyleyeyim. Vaktim kalmadı ama bir siz ne düşünüyorsunuz merak ettim şimdi. Günümüz şartlarını karşılayan derken artık yeni nesilde dokuz beş çalışmak istemiyor. Haftada altı gün çalışmak istemiyor. En azından benim etrafımda gördüğüm böyle bir nesil var. Siz katılır mısınız? Bunlar için de bunları sektörde, piyasada tutabilmek adına da bu nesli önemli bir adım olabilir, öyle değil mi?
evet, zaten yeni neslin çalıştığı, özellikle biraz önce de belirttiğim gibi yazılım gibi, hizmet sektörü gibi işletmelerde birçok İstanbul'da da var mesela.
Hı hı, evet.
Bunlarda mesai mefhumu yok. Kendini iyi hissettiği zaman, çünkü yaratıcı bir iş yapması gerekiyor.
Hı hı.
İyi hissettiği zaman gelip çalışıp iyi hissetmediği zaman evine giden bazı iş yerleri de var.
Evet.
Buna yakın ama bunu tabii imalat sektöründe bir seri bant üretimi olduğu için buralarda çok esneme mümkün değil ama hizmetler sektöründe bununla ilgili bir e, düzenleme yapmak mümkün olacak. Önümüzdeki süreçte bu alışkın olduğumuz sabah sekiz akşam beş veya sabah dokuz akşam altı gibi mesai sürelerini biraz esnediğini görebileceğiz sanırım.
Güzel haber bunlar bence. Ee, Avrupa'da yapan ülkeler var, bizde neden olmasın? Ee, hem de böyle daha da üretime katkı sağlayan gelişmeler. Kendi adıma mesela söylüyorum. E, haftada dört gün çok güzel bir zaman. Buradan da yeni genel yayın yönetmenimiz Mehmet Akif'e de aynı zamanda ile, isteğimi iletmiş olayım. Ee, neden olmasın yani. Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diyorum.
Çok çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.